Çelik sektörünü konuşacağız. Demir çelik sektörü diyeceğiz. Bizlerle birlikte Çelik İhracatçıları Başkan Yardımcısı Uğur Dalbeler olacak. Uğur Bey hoş geldiniz yayına. Merhabalar.
Merhabalar Uğur Bey.
Sağ olunuz. Ee, rakamlara baktığımızda küresel gelişmelere rağmen Türkiye ihracatına demir çelik sektörü yüzde on beş nokta yedilik bir katkı sağladı. Ciddi bir oran. İlk etapta bu manşet rakamı değerlendirerek başlayalım.
Elbette. Ee, aslında çelik malumunuz yaklaşık tarihsel bakıldığında yüzde on on bir gibi bir katkıya sahip. Ee, Türkçe e, toplam ihracat rakamı içerisinde yıllardır ve genelde de ya üçüncü ya da dördüncü sıradadır. İşte malumunuz e, tekstil, e, kimya ve elektrik, şey otomotivden sonra. Ama şu anda payını arttırmış gibi görünüyor ilk altı ayda. Bunun gerekçelerinden bir tanesi de özellikle Ukrayna krizi sonrasında çelik piyasalarında ani fiyat artışından dolayı Türkiye'nin e, özellikle ihracat rakamını arttırabilme e, sonucudur. E, geçen sene aynı dönemde ilk altı aya baktığımızda ortalama ton başına yaklaşık sekiz yüz dolarlık fiyat e, bu sene yaklaşık bin yüz dolarlara ulaşmış gibi görünüyor ilk altı ayın sonunda. Fakat maalesef e, bunun ikinci yarıya yansıyabileceğini pek söyleyemeyeceğiz. Zira e, malumunuz özellikle işte faiz artışlarıyla birlikte doların kuvvetleniyor olması emtia fiyatları üzerinde bir baskı oluşturmaya başladı. Bunun yanı sıra özellikle Avrupa'da mevcut şu anda ortamdaki talepteki daralma da ister istemez ikinci yarıyla ilgili bizim beklentilerimizi biraz daha negatife çevirdi. E, ve baktığımızda da Haziran ayı içerisinde üretimde yaklaşık yüzde on üçe yakın bir e, daralma görüyoruz. Toplam ihracatta ise ilk altı ayda miktarsal olarak yüzde altı buçukluk bir daralmamız var. Her ne kadar değer olarak yüzde yirmi beşe yakın bir artış gözlemlemiş de olsak. Fakat her halükarda işte bunca yıldır aynı çabayla e, mevcut durumu sürdürmek, hatta biraz daha ileriye götürmek için işte elimizden geleni yapmayı e, sürdüreceğiz.
Bu Asya'daki H R C fiyatları da sektörü etkiliyor mu?
Elbette. Çünkü malumunuz çelik de bir emtia ve global çalışan bir emtia. Ee, ilk e, dediğim gibi Ukrayna kriziyle birlikte, çünkü hem Ukrayna hem Rusya büyük çelik ihracatçısı, toplam olarak bakıldığında e, deniz aşırı ticarete konu olan miktarın yaklaşık yüzde on beşini temsil ediyorlar ve Ukrayna'da neredeyse yüzde seksen oranında çelik üretiminde bir daralma var. Dolayısıyla ihracatında hakeza Rusya'nın da ilk altı ayında yüzde yirmiye varan neredeyse bir küçülme içerisinde olduğu varsayılıyor. Ama diğer yandan özellikle Çin'de piyasaların biraz durgunlaşması, özellikle de sıfır vaka politikasının Covid'de hala sürdürülüyor olması Çin'deki işleri yavaşlattı. Bu da fiyatlara negatif yansıdı. Ama son birkaç haftadır özellikle gayrimenkul tarafında ve altyapı tarafında Çin hükümetinin almış olduğu yeni kararlar oradaki fiyatlarda biraz daha olumlu bir yöne doğru hareket başlattı ki bunun da belki bize e, orta vadede olumlu yansıma ihtimali var. Ama dünya genelinde çelik üretiminde ilk altı ayın sonucu hala negatif. İlk altı ayda dokuz yüz elli milyon tonluk bir üretim gerçekleşti. Bu geçen senenin aynı dönemiyle kıyaslandığında yüzde beş buçukluk bir daralmaya tekabül ediyor. En büyük daralma genelde Çin'le birlikte Avrupa bölgesinde yaklaşık yüzde altı civarında. Ee, Rusya'yı tabii bu işin dışında tutuyorum. Ee, Amerika'da yaklaşık yüzde ikilik bir daralma var. Türkiye ise yüzde dört buçuk civarında bir daralma gösterdi üretim olarak ilk altı ayın sonunda. Fakat Haziran ayı e, rakamları biraz daha bizi endişeye e, sevk ediyor. Zira oradaki daralma biraz daha büyük. Türkiye'de mesela biraz önce bahsettiğim gibi yüzde on üç civarında.
Evet. Peki bu altı aylık süre zarfı içerisinde Türkiye nerelere çelik ihracat etti? İhraç etti?
Şimdi bizim en büyük pazarımız diğer ürünlerde genel ihracatın içerisinde olduğu gibi Avrupa. Ama Avrupa'da iki bin on sekizden bu yana işte koruma önlemleri, özellikle Türkiye'ye karşı alınmış bir takım önlemlerin sonucunda aslında potansiyelin altında seyretmekte. Ee, Ukrayna kriziyle birlikte Avrupa topluluğu Rus çeliğinin girişini yasakladı. Bu bize olumlu yansıdı. O yüzden bakıldığında ilk altı ayın sonucunda hala bir artış görüyoruz. Amerika keza aynı şekilde Türk çeliğine karşı bir takım ticari önlemleri sürdürüyor. Bu da tabii oradaki faaliyetlerimizi kısıyor ama biz işte Afrika olsun, Güney Amerika olsun, Orta Doğu bölgelerinde geçen yılın aynı dönemiyle kıyasladığımızda hala faaliyetlerimizde bir artış sağlayabiliyoruz.
Evet. Uğur Bey, çok kısa küresel korumacılık önlemlerine de temas edelim mi? Ne aşamada ve Türkiye'yi bekleyen fırsatlar neler sizce?
Şimdi korumacılık uzun süredir var. Yaklaşık bir beş altı senedir ciddi anlamda da su yüzüne çıktı. Özellikle Trump'ın e, iktidara gelmesiyle birlikte. E, globalleşmenin artık biraz daha rafa kalktığı ülkelerin, özellikle gelişmiş ülkelerin kendi imalat sanayilerini belli bir şeyde tutabilmek, işsizliği e, daha alt seviyelere çekebilmek için bir koruma politikası gütmeye başladılar. Bu da tabii bizi negatif e, yansımakta. Çünkü Türkiye hepimizin malumu ihracat tarafında özellikle büyümeye ihtiyacı olan bir ülke ve oturmuş potansiyeli yüksek bir imalat sanayi var ve bunun karşılığını da maalesef bugünkü politikalardan dolayı alamamakta. Bizim de bu ortamda özellikle imalat sanayini koruyabilmemiz için veya büyümesini sağlayabilmemiz için işte gelişmiş ülkelerdeki politikalara paralel bir şeyler yapmamız lazım.
Evet.
Zira Rusya krizi bir başka tehlikeye de şey yapıyor, ortaya çıkarıyor. Özellikle yaptırımlar Türkiye'ye, Rus, Rus ürünlerinin Türkiye'ye yönelmesini sağlıyor ki burada şeyin maliyetlerin çok çok altında, çok dumpingli fiyatlarla Rus üreticilerin sürekli bir ihracat yaptığını görüyoruz.
Evet.
O da hem haksız rekabet açısından hem firmaların büyümesi veya karlılığına çok ciddi negatif etkiler yaratma açısından bir tehlike arz etmekte.
Sayın Dalbeler, çok teşekkür ediyoruz görüşleriniz, yorumlarınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olunuz. Efendim, çelik ihracatını konuştuk. Bu başlıkta da ekonomi notlarına nokta koyuyoruz. Birazdan yatırım dünyası ile karşınızda olacağız.